Ellerinde pıhtılaşmış kan vardı. Duvara yapışmış kanlı saçlar ağır ağır aşağıya doğru kayıyordu. Haykırmak istedi. O kötü rüyadan uyanmak istedi. Ne bağırabildi ne de uyandı. Katil mi? Niye öldürdün? Sorular, sorular. Apar topar, itiş kakış bir yerlere götürdüler. Kurumuş kan geceliğini, saçını, başını, yüzünü, gözünü kaplamıştı. Kız girdiği şoktan çıkamadı. Sorgulanacak bir hali yoktu. Fotoğrafları çekildi. Ellerinden önce swap, sonra parmak izleri alındı. Hastaneye sevk edildi. Niksar Devlet Hastanesi, Samsun Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk etti. Savcılığın yaptığı araştırmada her şey açığa çıktı. Kaza olmuştu. Neden ve nasıl olduğunu bilmedikleri bir şekilde kadının tarafında yastığın altına konmuş, sürgüsü çekilmiş, kurulmuş ve emniyet mandalı açık silahın tetiği düşmüştü. Yastıktan geçen kurşun genç adamın sağ yanağından girip omurilik soğanından çıkıp duvara saplanmıştı. Yakın mesafeden o kurşunla anında can veren adamın görüntüsü korkunçtu. Beyni ve kafatası parçaları duvara yapışmıştı. Kadının nasıl uyanmadığı da bir muammaydı. Ama ölüm anında kilitlenen kollarının arasından kadını zor almışlardı. kırk yıllık cinayet masası dedektifleri ve savcı böyle bir olaya daha önce hiç şahit olmamışlardı. Kadından ve cesetten aldıkları swap'ta barut izi yoktu. Yani silahı ikisi de ateşlemiş olamazlardı. Ayrıca silahta sadece adamın parmak izi mevcuttu. Yattıkları odanın kapısı içeriden sürgülüydü. Pencerede kırık yoktu. İlk intikal eden ekip sokak kapısını zor kırmıştı. Yani olay tuhaf bir kazadan ibaretti. Kadının ailesine haber verildi. Kızlarının düğününe gitmeyi bekleyen aile akıl hastanesine koştu. Kız ailesini görünce ilk kez konuşmaya başladı ve hiç susmadı. Şiir gibi, tekerleme gibi, hep aynı şey. Gözyaşları sel oldu gitti. Ağlamaya başladı. İşlemleri tamamlayıp kızlarından geri kalanı alıp İstanbul'a döndüler. Ufacık tefecik gözüküyordu. Bir bacağı altında, bir bacağına kollarını dolayıp çenesini diz kapağına dayayarak banka tünemiş, ileri geri sallanırken gözlerinden silmediği, fark etmediği iri damlalar yuvarlanıp gidiyordu. Bakımsız sarı saçlarına mavi hastane kıyafeti çok yakışmıştı.
Devam edecek.